Temizlikten nefret ediyorum. Oo, bu ne? Bir balon mu? Harika, fırlatmak için tam gereken. Sam, hadi şu balonu suyla dolduralım. Süper, yardım edeceğim. Topu tut. Harika, sıkabilirsin. Bu bir boya ama hayır, dur. Hayır, kızlara atmalısın. Hadi. Harika bir fikir.
Hey, ne yaptınız siz? Duvarımızı mahvettiniz.
Artık odanızın bir kısmını daha iyi görünüyor. İyi iş Sam. Bu arada duvarlara çıkartma yapıştıralım. Ben de bunu söylemek istemiştim. Uzay teması çok hoşuma gidiyor. Ben de uzay çıkartmaları hazırladım. Süper görünüyor. Kızlar, bunu anlamıyorsunuz. Harika iş çıkardık. Evet, harika oldu. En iyi fikirler bizde olur.
Bu saçmalık gerçekten. Mali, aklıma harika bir fikir geldi. Duvarlarımızı kalp şeklinde ışıklarla süsleyelim. Çok şirinler değil mi? Tiffany, ben de bunlardan getirdim. Tabii, hadi. Harika olacak. Seninle birlikte gerçek bir prenses odası yapacağız. Çok güzel olacak. Başka ne yapabiliriz? Zaten bir tablo sipariş ettim. Ay işte tablom. Çok teşekkür ederim kurye, bu bizim için. Buraya asacağız. Nasıl olmuş çocuklar?
Sam, tüm bir resimleri var. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Her şey kontrol altında. Biz de bir demir adam resmi sipariş ettik. Onların oyuncaklarından daha iyi. Ne yapıyorlar?
Bir selfie çekelim, harika. Bir tane daha. Herkes bizim harika resmimizi görsün. Ne? Sam ne yapıyor burada? Defol!
Ha, bu bir şaka olmalıydı.
Bir çite ihtiyacımız var. Oldu. Artık odanın bizim tarafımıza geçemezler. Yerden elektrik gönderelim. Bir adım daha atarsanız onları kızartacağız.
Ha, bu bizi durdurabilir mi? Şimdi sizin... Aa, elektrik çarpıyor dedi. Bu çok güçlü bir elektrikle, korkunç. Görürsünüz.
Pekala. Planı gördüm. Bu çubukları birbirine bağlamanız gerekiyor. Tamamdır, yapılacaktır. Böyle mi? Böyle yapacağız. Tamamdır, hazır çadırın iskeleti.
Sen bunu görüyor musun? Bunu kendileri yaptılar. Daha havalı olmalıyız. Onların her şeyini mahvedeceğim. Bir parça çalacağız. Peki onsuz nasıl yapacaklar? Ve bu talimat olmadan da bir şey yapamayacaksınız.
Molly, onları boş ver. Her şeyi kendimiz hallederiz. Çadırımıza bir perde asalım. Onlar çok güzeller.
Aynen, başardık. Çok tatlı oldu. En kısa zamanda içinde oturmak istiyorum.
Bizim de bir çadırımız var. Hatta daha havalı. Uzay gemisi gibi. Ve bir pencere.
Ve girişe de bir şeyler yapalım. Süsleyelim. Tamam, ne kadar zekice bir fikir. Çok havalı değil mi? Ya ne yapsak? Odaya bir şeyler buldum. Bir halıya ihtiyacımız var. Aa, teslimat geldi. Bakalım içinde ne var? Aa, evet, yumuşak pembe halı çadırın içine serelim. Benim de bir fikrim var. Aklıma harika bir fikir geldi. Kabarcıklı bir film ve yumuşak bir oyuncak ayıya ihtiyacımız olacak. Önce yumuşak oyuncağımızı parçalayacağız. Üzgünüm tatlı. Hayır Tiffany, ne yapıyorsun? Her şey kontrolüm altında. Dolguyu bir filme koyacağız. Sonra da onu bir buluta dönüştüreceğiz. Harika bir fikir değil mi? Sen ne düşündün? Birkaç uzun top lazım. Yani balon. Birleştiriyoruz. Sonra ise pompayı alıyoruz. Şişiriyoruz. Sen baksana. Şişiriyoruz, şişiriyoruz. Oh, yoruldum biraz. Ama artık şişirilebilir bir gökkuşağımız var. Her yeri süsleyeceğiz. Vay be Mali, bu harika bir fikir. Harika oldu. Hepsi bu değil. Bir de KitKat'ım var. Bu kutuyu alacağız ve ambalajda süsleyeceğiz. Masamız olacak. Bende ise bir dergi var.
Kendilerini bizden daha iyi sanıyorlar ama değiller. Tamam, bir fikrim var. İçeride bir battaniye serelim ve yumuşak bir yastık koyalım. Masaya ihtiyacımız var sana. Harika, bunu alacağız. Lego'ya boşaltalım ve uzaylı takip cihazı yapalım. Harika bir fikir.
Aynen öyle. Birleştiriyoruz detayları. Harika oldu.
Baksana ne kadar havalı.
Evet. Deni, VR gözlükleri takip uzayda olmayı gerçekten hissetmek ister misin?
Tabii ki. Ne soru ama. Hadi dostum, birlikte oynayalım. Harika. Kızlar ne yapıyor?
Vay be millet, odalarınızı çok güzel yapmışsınız. Çok uğraşmışsınız. Çocuklar oyun makinesinde oynuyorlar. Sıkıcı görünüyor.
Evet, çok iyi. Patlamış mısır ister misin? Tabii ki, bu ne soru. Çok lezzetli. Teşekkürler dostum.
Ben de istiyorum ama ellerim olmadan yiyeceğim, ağzıma dökeceğim.
Mali, pembe sana çok yakışıyor, çok güzelsin. Sana neyin yakışacağını biliyorum. Bu gözlükler. Tabii, teşekkürler Tiffany. Şimdi çok pahalı görünüyorum. Bu koku da ne böyle? Güzel bir koku aslında. Ah, bu erkeklerin patlamış mısırı.
Evet, çok güzel kokuyor. Ben de biraz patlamış mısır yiyebilir miyim? Hadi gidip alalım.
Tabii ki fark etmeyecekler bile. Patlamış mısırı yerine lahana tenceresiyle değiştirelim.
Bu lahana mı? Dönü patlamış mısır nerede? Kızlar çalmış. Böyle olmaz. Durdurun, elektriği kesin.
Ah, sizi uyarmıştık. Artık patlamış mısır bizim. Nefis.
Dönü gidelim buradan.
Barbie imajını toplayacağız. Vay be, Barbie'yi seviyorum. Ne yapsam? Tabii ya. Katalogdan uygun bir kıyafet bulalım. Vay be, bu tam bana göre. Vay be, ne kadar güzel. Bu elbiseye kesinlikle ihtiyacım var. Vay be, şoktayım resmen. Her şey pembe. İşte elbisem. Vay be, bir sürü resmen, inanılmaz. Aa, bunu deneyeceğim. Yakında döneceğim. Vay be. Ne kadar tatlı bir elbise değil mi? Barbie tarzımı giyindim. Nasıl görünüyorum? Yakıştı mı bana? Çok tatlıyım bence. Bu elbise bana yakıştı eminim.
Vay be, mükemmel görünüyorsun. Çok şıksın. Ben de bir Barbie kıyafeti istiyorum.
Bir sürü. Hangisini seçsem? Aa, gözlerim daldı. Vay be, bunu istiyorum. Baksanıza, ne kadar havalı şapkası da var. Bence bana yakışacak. İşte burada. Vay be. Ne kadar havalı. Mükemmel benim için. Yakıştı mı? Gerçekten şovun başlayacağını hissediyorum. Kızlar, hazır mısınız? Ne düşünüyorsunuz? Tatlı pembe elbise ve mali. Aa, çok heyecanlı sanırım. Sevdiniz mi? Ha?
Oo, evet.
Tabii ki. Çok havalı.
Mükemmel olmuş.
Ah, teşekkürler. Çok mutluyum. Ah!
Ah, bu ne berbattı, bu ne şov ama.
Aa, pardon.
Herkese merhaba. Nasıl olmuş? Bu kıyafeti çok beğendim. Gerçekten ilginç. Jüri ne düşünüyor bu konuda? Nasıl değerlendirdiler? 3 tane beğeni ve bir beğenilmedi. Neden ama kabul etmiyorum bunu.
Oo, tamamdır, o zaman değişelim.
İşte böylesi çok daha iyi. Ben kazandım. Ve sıradaki tur, rockçu tarzı bir imaja ihtiyacınız var. Yapabilir misiniz? Aa, tabii ya. Hatta bir fikrim bile var. Ne giymek istediğimi biliyorum. Hayır, bu değil. İşte burada. Tam istediğim şey. Bunu istiyorum. Vay be, mükemmel görünüyor. Bir dakika sonra böyle görüneceğime inanmıyorum. Giyinmeye gidiyorum. Hadi. Oh. Vay be. Çok heyecanlıyım. Bu kıyafet çok havalı. Hemen bir gitar alıp solo çalmak istiyorum. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Buldum. Hangi görüntünün kazanacağını biliyorum tabii ki. Şimdi katalogda bulacağım. Baksanıza çok havalı görünüyor. Hiç böyle olmamıştım. Gidip giyinelim. Vay be. Ay. Nasıl olmuş? Jüri üyeleri kesinlikle benim görüntüm karşısında eriyip gidecek. Kendimi güçlü ve inanılmaz derecede güzel hissediyorum.
Şimdi ilk yarışmacıyı takdim edelim ve karşınızda Miley, imajını göster. Vay canına, çok cesur görünüyor. Quentin, like, Wendy, like, Phoebe, like ve hatta Sam bile like. Tiffany'nin görünüşüne ne dersiniz? Süper görünüyor değil mi? Jüri ne diyecek acaba? Quentin. Oh, sanırım fikir ayrılığı var.
Vay be, ne enerji ama.
Tiffany nasıl kazanacağını biliyor. Quentin müziği beğenmedi. Wendy beğendi. Phoebe ve Sam beğenmedi.
Ne? Siz beni kıskanıyorsunuz sadece, tamam mı?
Bu bir çok cesur hareket. Peki kazanan kim? Miley. Şimdi gökkuşağı bir görüntü oluşturacaksınız. Bu stili seviyorum. Deneyin.
Tabii ki. Zaten bir fikrim var. En parlak renkli kıyafeti istiyorum. Evet, bu bana göre. Bu kıyafetle inanılmaz parlak görüneceğim. Deneyelim mi? Ha, bu ne? Kıyafetim yok ama. O zaman kesinlikle ben kazanacağım. En iyi kıyafeti seçmek istiyorum. Bu çok siyah. Aa, bu bana göre tam gereken. Ha, durun, bu ne? Bu benim seçtiğim kıyafet değildi.
Tiffany dur ama bir şeyler düşünmeliyiz. Ah, tabii ya. İşte ihtiyacı olan şey etek ve üst. Mükemmel. Ben gidip giyeceğim.
Hayır olmaz. Ben ne yapacağımı biliyorum. Makas ve bant lazım bana. Okulda teknoloji dersi aldığıma göre kendi elbisemi kendim dikerim.
Jüri kıyafetlerini görmek için sabırsızlanıyor. Male ve Tiffany çıkın. Vay be, görüntüleri inanılmaz. Renkler ve güzellik göz kamaştırıyor. Jüri ne düşünüyor sanırım ilginç olacak. Evet, herkes kazandı. Yani arkadaşlık birlikte kazandı. İkiniz de harika görünüyorsunuz ve tebrikler.
Teşekkürler. Kızlar, benim okulumda ve dersimde nasıl uyuyabilirsiniz? Verin bu dergileri. Bu saygısızlık.
Yani bu rüya mıydı?